Hızır olduğunu söylerim. Ramazan, Cuma günü, Cuma vakti cami, cemaat tek tük camiye girmekte. İmam kürsüde, girenlerin arasında Hızır aleyhisselam. Hızır aleyhisselam da genç ihtiyar arasında onlardan biri gibi gidiyor, bir köşeye oturuyor. Kürsüde imam sohbete başlıyor. Hızır'ın yanına kırklarında bir adam gelip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor. Ha uyudu, ha uyuyacak. Hızır aleyhisselam adamı dürtüklüyor. Uyuyacaksın der. Adam uyumam ben der. Beni rahat bırak. Hızır aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okundu okunacak. Adam ha uyudu ha uyuyacak. Bir daha dürtükleyerek uyuyacaksın dedim der. Adam ben de sana uyumam. Beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni. Rahat bırak. Yoksa Hızır olduğunu söylerim herkese bak. Buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bile bırakmaz senin. Hızır aleyhisselam susar ve gözlerini kapar. Boynunu büker. Allah-u Teala'ya niyaz ederek Ya Rabbi bu nasıl iştir? Bu kulun benim kim olduğumu nasıl bildi? Bu nasıl iştir ki bendeki listede bunun ismi yok? Ve hatipten bir cevap gelir ki sana verilen listede beni sevenlerin isimleri var. O ise benim sevdiklerimden. Efendim, Allahu Teala sevdiklerinden eylesin. Sevmek, seviyorum demek bir iddia. İş, sevilenlerden olmak. Vesselam.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.